Kızılcık Şerbeti yeni bölümde Nilay ile annesinin arası Pembe Hanım'ın da çabalarıyla daha da düzelecek. İlhami'nin acı dolu hayat öyküsünü öğrenen Firaz, Nursema'ya olan aşkını kalbine gömebilecek mi? İlhami'ye olan aşkı daha da artan Nursema'yı ise bu aşkta daha da zor günler bekliyor. Nursema'ya olan aşkı ile İlhami'ye olan dostluğu arasında sıkışan Firaz'ı ise bakalım neler bekliyor. Nursema'yı boşanmış dul bir kadın olmakla suçlayan Pembe Hanım, İlhami'yi damat olarak kabul edecek mi? Firaz, Nursema'yı öperek ona aşkını ilan edecek. İlhami'nin Nursema'ya onu dost olarak gördüğünü söylemesi Nursema'yı perişan ediyor. Diziye yeni katılan karakter Işıl ise Ünal ailesindeki dengeleri her an bozabilir. Abdullah Bey'le çalışmaya başlayan Işıl, Abdullah Bey'in aynı zamanda yeni aşkı olabilecek mi? Şimdilik araları düzelen Fatih ile Doğan'ın arasına Işıl girebilecek mi? Ömer ile Kıvılcım arasındaki ilişki ise yeniden evliliğe doğru gidiyor. Yeniden evlenmek istemediğini söyleyen Kıvılcım, bebek için Ömer'le evlenebilir. Kıvılcım'ın hamile olduğunu öğrenecek olan Ünal ailesinin tepkisi ne olacak? Cemre ve Alev bebekten sonra aileye üçüncü bir Ünal bebek daha geliyor. Bakalım Kıvılcım hamile olduğunu öğrenince çocuğu doğurmaya karar verecek mi? Baba olacağını öğrenen Ömer çok sevinecek. Yeni bir fragman yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı takip ederseniz ve beğenirseniz çok sevinirim.